Değerli hanımlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu bölümde sizlerle fıkıh ve içtihat konusunu mümkün mertebe özet bir şekilde ele alacağız inşallah. Öncelikle fıkıh kelimesinin ne manaya geldiğine bakalım. Fıkıh, İslam'da ibadet ve hukuk ilmidir. Sözlükte kısaca bir şeyi bilmek, iyi ve tam anlamak, derinlemesine kavramak, bir şeyin hakikatini bilmek ve akletmek anlamlarına gelir. Fıkıh alimine de fakih denir. Peygamberimiz, Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Allah her kimin iyiliğini dilerse onu dinde fakih kılar. Dinin inceliklerini anlama konusunda ona kabiliyet verir. Bu sözüyle fıkhın önemini vurgulamıştır. Allah'ın Resulü fıkhın, yani dinin maksadını inceden inceye anlama ve sezme kabiliyetinin ve güzel ahlak sahibi olmanın iyi Müslümanın iki temel vasfı olduğunu ve bu iki vasfın münafıklarda asla bir araya gelemeyeceğini de belirtmiştir. Hazreti Peygamber döneminde fıkıhla meşgul olmak, dini en ince ayrıntılarıyla kavramak ve dinin ilkeleri çerçevesinde düşünme kabiliyetine sahip olmak, bu konuda meleke kazanmak demekti. Bu çerçevede baktığımızda sahabe kuşağından itibaren ilim meclislerinin kurulduğu da bilinmektedir. Hatta Allah'ın Resulü hayatının her döneminde dini öğrenmeye, dinin detaylarına vakıf olmayı teşvik etmiş, alimler için her fırsatta güzel sözler söylemişti. Günün birinde mescitte iki gruba rastlamış ve şöyle demiştir. İkisi de hayır üzeredir ama biri diğerinden daha üstündür. Bir kısmı Allah'a dua ediyor ve ondan bir şeyler istiyorlar. Allah onlara ister verir ister vermez. Diğerleri ise fıkıh, dini anlamaya yönelik meseleler ve ilim öğreniyorlar ve bilmeyene de öğretiyorlar. Bunlar diğerlerinden daha üstündür dedikten sonra şüphe yok ki ben de sadece, sadece bir öğretici olarak gönderildim buyurmuştur. Ve ilim öğrenenlerin yanına oturmuştur. Ee, bir sözün ya da eylemin hakiki anlamını, hikmetini ve sonuçlarını kavramak, doğuştan gelen ve eğitimle edinilen kabiliyetlere bağlı olarak kişiden kişiye de değişen bir husustur. Herkes bir sözü düşünme ve kavrama istidadı oranında anlayabilir. Bundan dolayıdır ki Hazreti Peygamber sözlerinin dinleyenler tarafından başkalarına aktarılmasını teşvik etmiş, böylece sözlerin hakikatini aktarandan daha iyi kavrayabilecek olanlara ulaşmasını arzulamıştır.
Allah'ın Resulü şöyle buyurmuştur. Her kim kendisine sorulan bir meseleyi yahut kendisinden istenilen bir bilgiyi bile bile gizler de cevabını vermezse kıyamet günü onu ateşte, ona ateşten bir gem vurulacaktır buyurmuştur. Yani Allah Resulü bilginin esirgenmesini asla hoş görmemiştir arkadaşlar. Aynı şekilde kişinin bilmediği hususlarda da görüş beyan etmesini e, ya da fetva vermesini de hoş görmemiştir. Bu konuda da çok hassas davranılmasını istemiştir. E, Peygamberimiz döneminde e, çok acı bir olay yaşanmıştır değerli hanımlar. E, seferdeyken e, kafası yarılan e, bir sahabi e, arkadaşları su olduğu için teyemmüm yapamayacaklarını e, söylemişler. Bu fetva üzerine e, yaralı sahabi de gitmiş başını yıkamıştır. Bu nedenle de vefat etmiştir. Olayı duyunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna sebep olanları şu, şu sözüyle de azarlamıştır. Onu öldürdüler. Allah da onların canını alsın. Madem ki bilmiyorlar, bir bilene sorsalardı ya. Cehaletin ilacı sormaktır. İnsanların bilmediklerini bir bilene sormaları en doğru hareket tarzıdır. Ee, şimdi bu anlatılanlara bağlantılı olarak arkadaşlar içtihat kelimesini e, açıklayalım. İçtihat kelimesini önce sözlük e, manasını açıklayacağım size. E, sözlükte bir konuda elden gelen çabayı sarf etmek, bir şeyi elde edebilmek için olanca gücü harcamak demektir. İçtihat kelimesini biraz daha detaylı açıklayacak olursak, bir konuda nas'ın, nas burada e, delil manasına gelir. Allah'ın ve peygamberin sözleridir. Yani kısaca Kur'an ayetleri ve sünnettir. Nas'ın, herhangi bir konuda nas'ın yani delilin lafız ve manasından hareketle, yine bir konu hakkında nas'ın bulunmadığında da, yani bir konu hakkında delilin bulunmadığında da çeşitli yöntemler kullanılarak hüküm çıkarma çabasıdır, hüküm verme çabasıdır içtihat kısaca. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hüküm verenlerin, yani içtihatta bulunanların ahlaki ve uhrevi sorumluluklarının ağırlığını dikkatin, ağırlığına dikkati çekmiş ve şöyle buyurmuştur. Bilgisizce ya da sağlam bir bilgiye dayanmadan hüküm veren insanlar, insanları şöyle uyarmıştır. Bilgisizce verilen bir fetva ile amel eden kimsenin günahı o fetvayı verene aittir.
Yani hüküm çıkarmak, içtihatta bulunmak, fetva vermek konusunda geleneğimizde aslında çok cesur ve hevesli e, olmaya hoş bakılmamıştır. Yani sahabiler kendilerinden fetva istendiğinde bunun sorumluluğunu üstlenmekten çekinmişlerdir. Ama e, ne yazık ki Hazreti Peygamber'in arkadaşları onun vefatından sonra insanların sorunlarını çözmekten, onlara rehberlik yapmaktan kaçınamaz olmuşlardır. Bundan dolayı da hüküm vermek, içtihatta bulunmak e, durumunda kalmışlardır. Peygamber Efendimizin vefatından sonra sahabe ortaya çıkan problemlerle ilgili Kur'an'dan ve Hazreti Peygamber'in sünnetinden çözümler aramış. Onlarda somut çözüm öneri, önerileri bulamadıklarında da bu kaynakların benzer hükümlerinden ilham alarak e, dinin esaslarına ve hedeflediği maksat ve maslahatlara, maksat ve maslahatlara uygun bir sonuca ulaşmaya da çalışmışlardır. Böylece içtihat mekanizması çalışmaya başlamıştır. Onlar bu uygulamalarında Peygamberimizin içtihada teşvik ve cesaretlendirmelerinden güç almışlardır. Allah Resulü böyle bir çabayı yanılma payı bile olsa onaylamış, şöyle buyurmuştur. Hüküm veren hakim, hüküm verirken içtihat eder. Gücü nispetinde çaba sarf eder de sonunda isabetli karar verirse iki sevap kazanır. Eğer içtihat eder de sonunda hata ederse bir sevap kazanır buyurmuşlardır. Gerekli bilgi ve yönteme sahip olan, aynı zamanda bilgi ahlakına riayet eden kişilerin görüş ortaya koymaları, hüküm vermeleri, ulaştıkları sonuçlara göre değil, taşıdıkları niyet ve sarf ettikleri çabaya göre değer kazanır. Aklını kullanan, bilgi üreten ve hüküm veren kişinin ahlaki bir sorumluluğu olduğu kadar muhataplarının, yani kendisinden hüküm vermesini isteyenlerin de sadece hakikatin ortaya çıkması gibi samimi, samimi bir niyet taşımaları gerekir. Yani bu anlamda her iki tarafın da ahlaki yükümlülükleri vardır değerli arkadaşlar. Hüküm verirken ya da bir görüş beyan ederken muhatabın algı düzeyinin dikkate alınması da önemlidir. Sorulan soruya muhatabın anlayacağı şekilde ve üslupta cevap verilmesi sadece doğrunun iletilmesi amacıyla hareket edilmesi gerekir. Allah Resulü'nün vefatından sonra hem zamanın ilerlemesi hem de fetihler sonucunda yeni kültür çevreleri ile iletişime geçilmesi daha önce örneği görülmeyen bir takım yeni şartları ortaya çıkarmıştır.
Hazreti Peygamber'in eğitiminden geçen sahabiler ve onların ardından gelen Müslüman nesiller yeni problemlere onun arzusu ve ilkeleri çerçevesinde reyleriyle, yani şahsi görüş ve düşünceleriyle içtihatta bulunarak çözüm üretmişlerdir. Ne var ki zaman içerisinde e, rey üzerinde tartışmalar ortaya çıkmıştır. Sınırlı naslardan durmadan yenilen, yenilenen hayatın problemlerine çözümler üretecek olan akli faaliyete karşı olumsuz yaklaşımlar sergilenmiştir. Yani kendi hevasına, işte keyfi konuşmasına göre kar, e, hüküm veren ile e, aslında Kur'an ve sünnetin temel ilke ve prensiplerinden sapmadan yeni problemlere cevap bulma çabası çoğu kez birbirinden ayırt edilmemiş, yani aklın işletilmesi kötülenir olmuştur. Tarihi süreçte zaman zaman yeni bilginin üretimi neredeyse durmuş, var olan bilgilerin doğruluğu ve uygulanabilirliği özgür tenkit yöntemiyle sorgulanamamıştır. Oysa fıkıh, içtihat, kıyas, rey ve fetva gibi kavramlar ilk günden itibaren Müslümanlara ışık tutacak niteliktedir. Bu konuyu e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın e, bir hadisi şerifiyle e, son veriyoruz. E, Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin ve hüküm verirken birbirinizle uyum içinde olun. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.